Herkese merhabalar, ben Asil Moray. Bugünkü konu cinsellik hakkında doğru bilinen yanlışları sizlerle paylaşacağım. Çok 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 önemli bilgiler var. Bu bilgileri nereden aldığımın kaynak kitabını aşağıda paylaşacağım. İsterseniz alıp okuyabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bilgiler. Öncelikle bu videoyu yalnızken izleyin. Çünkü biraz böyle hafif müstehcen konuşmalar yapabiliriz. Biraz böyle artı 18'e doğru gidebilir olaylar. Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden bu konulara giriş yapmak istiyorum. Hem kadınlar hem erkekler için gerçekten çok önemli bilgiler. İlk olarak erkeklerden başlayalım. Boşalma sayısı ve büyüklük önemlidir. Hayır arkadaşlar, boşalma sayısıyla kimseye bir şey ispat edemezsiniz. Ya işte ben bir gecede işte 7... Bunun önemi yok. Önemli olan kaliteli seks. Yani boşalma sayısı çöp. Sen 7-8 defa yapmışsındır. Partnerin hiçbir şekilde rahatlamamışsa sen bununla övünmeyeceksin zaten ya. Bunun övünülecek hiçbir tarafı yok. Bir kere olur, iki kere olur ama saatlerce olur. İnanılmaz dakikalar yaşarsınız, kaliteli olarak seks yaşarsınız. Gerçek olan budur. Büyüklük evet kadınlar için estetik olarak biraz böyle göze güzel gözükme açısından önemli bir nokta. Ama keyif alma açısından öyle çok önemli olan bir şey yok. Çünkü kadınların zaten 9 santim her türlü yetiyor. Ama yok erkekler işte bununla ilgili çok şeylere giriyorsunuz. Ya işte benimki küçük mü acaba? Gerçi bununki herkesin gerçi büyük, kimse söylemiyor <laughs> küçük olduğunu da. Ama bunda sıkıntı yapacak bir şey yok. Sen kendini geliştireceksin. Başka nasıl keyif verebilirim? Neler olabilir? Bununla böyle takılı kalırsan hiçbir şey başaramazsın. Zaten bu hayatta onu söyleyebilirim. Bir diğeri, erkek aktif, kadın pasif olmak zorunda. Böyle bir şey yok. Yani erkek sürekli, erkek her şeyi biliyor diye bir şey yok arkadaşlar. Toplumda öyle bir şey söylüyorlar. İşte erkek yapar, erkek eder. Kadınlar da erkeğin bildikleriyle idare etmeye çalışıyor. Hayır. Buna hiç gerek yok. Ne gereği var? Sen de aktif olacaksın. Ama evet öyle bir konu var ki aktif olan kadınlar hakkında tuhaf tuhaf yapıştırmalar yapıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Bu da erkeklerin kalitesizliğini gösteriyor. Yani Türk toplumunda bunlara önem vermeyen, gerçekten cinsellikte aktif rol oynayan kadınlar da kimi erkeklerin hoşuna gidiyor. Bu erkeklerle zaten birlikte olduğunuzda siz zaten kendiniz olabiliyorsunuz. Biliyorum çok fazla baskılanıyor kadınlar. Ben bir şey yapmayayım, etmeyeyim, erkek benim bir şey bildiğimi görmesin, etmesin. Hayır ya. Görsün, bir şeyleri artık konuşacağız, aşacağız. Bir şeyleri aşmak zorundayız. Bir diğeri, erkek her zaman hazırdır. Hayır arkadaşlar, erkek her zaman hazır olmayabilir. Erkeğin de kendi iç dünyası var. Erkek de her zaman sürekli seks yapacak diye bir şey yok. Erkek de sıkıntıları vardır, o vardır. Uzaklaşabilir belli dönemlerde. Bu gayet normal. Bunun altına başka şeyleri aramayın. Bir şey yapmak istemiyorsanız da yapmayın. Bunu da erkeklere söylüyorum. Kendinize zorlamanın bir anlamı yok. Bir diğer mit, cinsellik hakkında düşünmek, konuşmak ayıptır. Bu sadece bizim Türkiye ve Orta Doğu toplumlarında böyle. Konuşmak ayıp olduğu sürece, düşünmek ayıp olduğu sürece sokaktaki çocuklara tecavüzler artar. Konuşmadığımız sürece erkeklerin iç dünyasında yaşayamadığı şeyler daha sonra iğrenç bir şekilde bir hal alıp görüyorsunuz ya 70-80 yaşındaki dayıları da bastırılmış duygular, duygular ne oluyor? Sapıklık peşindeler. Bunlar hep konuşulmadığı için. Bunlar hep cinsellik ayıp olduğu için. Hayır.
Cinselliği konuşacağız. Arkadaş ortamında bir kadın ve erkek cinsellik hakkında bilgi alışverişi yapacak. Kadınlar için ilk cinsel birleşmede çok ağrı ve kanama olur. Hayır arkadaşlar. Evet, kimileri böyle çok anlam yükler vesaire kendini kasar. Orada kastığı için sadece ağrı ve normalden bir tık fazla kanama gerçekleşebilir. Kendini kastığı için. Yani her ilişkide zaten kanama olacak diye bir şey yok. Her ilişkide ağrı olacak diye bir şey yok. Burada da erkeğin üzerine görev düşüyor. Erkek seni o noktaya getirecek. Erkek heyecanını alacak. Erkek orada biraz tecrübeli olacak ve senin o noktayı hazır hale getirdikten sonra zaten bir şeyleri güzel bir şekilde başaracaksınız. Ama ayrıca ilkinde uyuşturucu krem kullanabilirsiniz. Lidokain diye bir krem var. Ayrıca bu durumu yaşamamak için mutlaka kayganlaştırıcı da kullanın arkadaşlar. İlkinde bu durumu yaşamak istemiyorsanız ki zaten çoğu kadın da yaşamıyor. Bu tamamen bir cinsel mit olarak. Ama dediğim gibi çok fazla konuşulmamış, edilmemiş, çok fazla böyle o ilk gece için inanılmaz şeyler düşünüyorsunuz. Orada evet bir sıkıntı olabilir. Orada da uyuşturucu krem ve kayganlaştırıcıyla bu sorunu çözebilirsin. Bir diğer mit yine kadınlar için mastürbasyon ile kızlık zarı bozulabilir. Hayır arkadaşlar, oraya parmak veya obje sokulmadığı sürece kızlık zarı bozulmaz mastürbasyonla. Mastürbasyon demişken toplumda şöyle bir şey var. Mastürbasyon cinsel isteği azaltır. Mastürbasyon ayıptır. Mastürbasyon günahtır bilmem ne. Arkadaşlar, bir kadın kendi vücudunu keşfetmediği sürece ileriki cinsel hayatında her türlü sıkıntıyı yaşar. Yaşıyor da 40 yaşına gelip orgazm olmamış kadınlar var. Neden? Kendi vücudunu tanımıyor. Kendine dokunma ayıp olarak karşılıyor. Hayır. Sen kendi vücudunu keşfedeceksin. Mastürbasyon yapın. Bu güzel bir şey. Kendini keşfediyorsun. Kendine barışık olduğunun bu bir ispatı. Bırak, zaten bu senin özelin. Senin kimseyle paylaşman gerekmiyor. Sen sadece kendini tanı, kendini bütünleş. Gerisi hikaye. Adet döneminde ve gebeyken cinsel ilişkiye girilmez. Hayır arkadaşlar, adet döneminde girmemek tercih meselesidir ama girilebilir. Orada da sadece enfeksiyonla ilgili bir sıkıntı olabilir. Orada da prezervatifle korunduğunuzda hiçbir sıkıntı kalmaz. Adet döneminde de girebiliyorsanız girin. Çünkü zaten kadınlar adet dönemi öncesi ve adet döneminde libidoları biraz daha yükseliyor, bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şey. Gebelikte ise normal sağlıklı bir gebeliğiniz varsa 8. 9. aya kadar cinsel birleşme yaşayabilirsiniz. Tabii ki doktorunuz zaten bunu sizinle paylaşır. Ama riskli gebeliklerde bu pek fazla önerilmez. Fantaziler sapıklıktır. Hayır, tamamen yalan. Fanteziler arkadaşlar, evlilikte özellikle o cinsel hayat monotonlaşıyor. Onu tekrardan canlandırmak için, oyun haline getirmek için fanteziler gerekli. Kimileri diyor ki hayır olmaz işte kesinlikle aldatmaya meyilli oluyorlar falan. Hayır, hiçbir dayanağı yok. Fanteziler gereklidir. Ama burada da iki tarafında özgür bir biçimde her şeyi konuşup bundan hoşlanıyor musun? Bundan hoşlanır mısın? Bunu deneyelim mi? İki tarafta birbirini anlayışla karşılayacak. Yapmak istemedikleri yapmayacak tabii ki.
Yani orada sınırınızı çizeceksiniz. Ama deneyin, edin. Hayatınıza renk katın biraz ya. Fanteziler güzeldir arkadaşlar. Role girin. Çünkü çocuklukta ne oluyor? Herkes oyun oynuyor. Bu da cinsel oyun. Büyüdük, ettik. Oyunlar devam edecek. Bu da cinsel hayatta. Cinsel hayatla da birleştirebilirsiniz. Fanteziler gereklidir açıkçası. Bir diğer mit, erkek veya kadın sevişmeye hayır diyemez. Der. Der arkadaşlar. Ne demek diyemez ya? Erkek de der, kadın da der. Şunu söyleyin istemediğiniz zaman: ben seni istemiyorum değil. Şu an sadece cinselliği yaşamak istemiyorum. Bitti. Bu ne demek? Şu an ben cinselliği yaşamak istemiyorum. Her zaman yaşayacağım diye de bir şey yok. Bu tarzda özellikle kadınlar bunu söyleyemiyor. Başım ağrıyor. Tabii burada erkeklerin de çok fazla üstelediği nokta var. Çünkü erkekler saygı göstermiyor kadına. Göstermediği için de çok fazla sıkıntı yaşanıyor. Hayır. Bunu söyleyin. İstemediğiniz bir şey yap. Cinsellikten soğursunuz ya. Bunu paylaşın. Bunlar çok önemli bilgilerdi. Bunları hayatınıza geçirdiğinizde gerçekten hayat kalitenizde bir tık artacak. Çünkü bunları bilmek hepimizin hakkı. Bunlar ayıp şeyler değil. Bunlar konuşulacak, konuşacağız, edeceğiz. Artık bir şeyleri aşmamız gerekiyor. Evet, ilişkilerden de konuşacağız. İlişkilerin en temel taşı olan cinsellikten de konuşacağız. Konuşmak zorundayız. Cinsellikten konuşmadığımız sürece nasıl bir ilişkili komple bütünleşeceğiz? Evet, videolar da çekiyorum. Erkeği nasıl daha fazla böyle yatakta memnun edersin? Kadınlar cinsellikte neler ister, neler istemez. Bunları da paylaşıyorum. Paylaşacağım. Paylaşmaya da devam edeceğim. Ve bu arada bir duyuru yapmak istiyorum. Asilsözlük.com aşağıda açıklama kısmında bırakacağım. Tüm kadınları oraya bekliyorum. Orada bir dayanışma platformu. Çekenin halinden çeken anlar çünkü. Sen bir durumun içindesindir. Birilerinden fikir almak istiyorsun. Anonim olarak paylaşabilirsin. Ve sana olan gerçekten destek veren orada kadınlar var. Lütfen oraya gelin, üye olun. Hiçbir maddi amaç gütmeden bunu gerçekleştiriyorum. İnanılmaz bir platform, inanılmaz sorular geliyor. Oraya herkesi bekliyorum. Seni kocaman öpüyorum. Kendine çok güzel ve özel bak. Başka videolarda zaten görüşeceğiz. Hoşça kal.